Şimdi e, bir, birkaç video videomuz da var. Onları da izleyeceğiz yayın akış içerisinde. Ama öncelikle Samsun'da en son günlerde konuşulan bir konu var. Efendime söyleyeyim, bu Samsun Üniversitesi Rektörü'nün Mahmut Aydın'ın e, aldığı araba, e, kiraladığı araba ayda on bir milyar bin lira kira bedeli ödeniyor.
Kiralık araba. on bir bin lira. üç yüz yetmiş dokuz bin lira toplam bedel.
İki yılda e, evet, rakamlar gayet iyi biliyor. Böyle üstelik de ilahiyatçı bu e, rektör. Fakat örnek ilahiyatçılar da var. Mesela bir tanesini Ünal Yavuz bulmuş. Mehmet Okuyan herkes tanır, hepiniz tanırsınız, bilirsiniz, seversiniz.
Evet. Çok değerli bir hoca.
Gerçekten ben sözlerine de katılıyorum. Anlatımları gayet güzel ve çok ilginç ayrıntılar var Mehmet Okuyan'la ilgili. Onunla ilgili bir video var. Mehmet Okuyan'ın bir konuşması. Bir ilahiyatçı, bir din adamı nasıl olmalıdır? Bir örnek adeta. Gerçekten ben çok etkilendim. Ünal Yavuz da buldu onu.
Onu da bayağı hazırladım Mehmetciğim.
Ünal Yavuz'u tebrik ederim.
Yani iki tane ilahiyatçı profesörün bakış açılarını vatandaşa ve...
İki, iki farklı profili vermiş olacağız böylece.
Evet, evet.
E, bir tanesini zaten bu akşam canlı yayın alalım mı almayalım mı diye Mahmut Aydın'ı konuştuk.
İnşallah bir dahaki programlarda Mehmet Okuyan.
İnşallah bir dahaki programda onun da görüşlerini, düşüncelerini alırız.
Önce o videoyu seyredelim, vatandaşlarımız görsünler.
Bence de
Bakalım e, ilahiyatçı profesörümüz e, Mehmet Okuyan neler diyor, onu kamuoyuna bırakalım.
nasıl olmalı? Nasıl olmalı ona bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, hazır mı videomuz? Tamam, verelim gitsin.
Mehmet Okuyan kim? Mehmet Okuyan kim ya? Benim bu zamana kadar ne partim oldu, ne cemaatim oldu, ne tarikatım oldu, ne grubum oldu, ne bir kliğim oldu. Hiçbir şeyim olmadı benim. Ben tek başına Kur'an'ın talebesi olarak otuz yıldır çalışan bir adamım. Ve davet edildiğim her yere de imkanlar ölçüsünde çekip gitmiş bir insanım. On yıllardır televizyon programı yapıyorum. Bir tek kuruş almadım hiçbirinden. Hiçbirinden bir kuruş almadım. Onlarca kitap yazdım. Hiçbirinden telif ücreti bağlamında cebime bir kuruş indirmedim. Olan bütün yazdığım kitapları bana telif ücreti olarak para değil, kitap verin dedim. Aldığım kitapları Samsun İlahiyat'ta okuyan yakınlarınız varsa sorun. Bütün kitaplarımı bütün öğrencilerime bir kuruş almadan hediye ettim, hediye ediyorum. Ben devletten zaten maaş alıyorum. Ben bir profesörüm. Ben yüksek derecede maaş alıyorum. Ben bir daha bu işlerden nasıl para alırım? Bakın, ben Kur'an talebesiyim. Kur'an talebesi bu işten para almaz. Kur'an diye, vahiy diye, Allah rızası diye derdi olan bu işten para almaz. Almaz, almamalıdır.
Almayan var mı? Niye bu kadar gürültülü, bu kadar dini programlar bu toplumun dönüşmesini sağlamıyor bey? Niçin? Hepsi mi yalan konuşuyor bunların? Hayır. Hepsi yalan konuşmuyor. Ama kahır ekseriyeti para için konuşuyor. Bereketi yok. Sözün bereketi yok. Onun sözü buradan çıkıyor, buradan çıkmıyor. Gönülden çıkan ses gönüle gider.
Evet, Mehmet Okuyan hocamızı dinledik. Gerçekten güzel şeyler söyledi. Bir din adamının, bir ilahiyatçının nasıl olması gerektiğine çok iyi örnekler verdi. Kendisinden de örnek verdi. Aslında kendisini övmeyi de sevmez ama
Ya diyor ki orada sevgili başkan, ben de, ben diyor profesörüm, devlet bana gerekli maaşı veriyor diyor. Ben hangi programa katıldıysam katılayım diyor.
zaten alıyorum diyor parayı.
Hiçbirisinden almadım, yazdığım kitaplardan telif hakkı almadım ve bu aldığım kitapları da e, öğrencilerime bağışladım diyor. Yani e, bunu şimdi bir kenara koyalım.
Çok güzel bir örnek, evet.
Kamuoyu bunu dinledi.
Dursun.
Şimdi öte yandan <laughs> sen, sen bu zortayı yaptın diyorsun.
Öte yandan da ayda on bir bin lira <laughs> araç kiralamış.
Şimdi biz e, Hababam sınıfında hatırlıyor musun Mehmetciğim? Yani orada Mahmut, Mahmut Hoca vardı.
Nasıl azam?
Hani öğrencisine palto olan Mahmut Hoca.
Hmm.
Biz o e, filmleri izleyerek büyüdük.
Evet. Büyüdük, evet.
Şimdi sevgili e, Samsun Üniversitesi Rektörü e, açıklama yapmış. E, tüylerim diken diken oldu. üç yüz yetmiş dokuz bin T L'lik araba iki seneliğine, bir de en ucuzunu bulduk.
Ama en ucuzu bulmuş, evet.
En ucuzunu bulmuş.
Tasarruf etmiş.
Ya Ya böyle bir şey olabilir mi? Sen ilahiyat profesörüsün. Eski araba sürekli arıza yapıyormuş. Ee, ondan dolayı da bu arabayı aldık diyor. Yani şimdi devlet malı deniz nasıl olsa e, kullan babam kullan.
Bir de
Yani acaba kendi hayatında bunu uygulayabilir mi?
kendi cebine ver, verir, vermek zorunda olsaydı verir miydi, yapar mıydı bunu?
Ver, gerçekten bu mümkün değil. Bir de ilahiyat profesörüsün sen. Yani e, Mahmut Hoca'ya e, bu olaylar yazıklar olsun. Yani bir ilahiyat profesöründen beklemediğimiz işler. E, gerçekten de Mehmet Okuyan'ı son dönemde ben e, özellikle çok izledim. Gerçekten çok güzel. E, yani e, dinimiz adına, Kur'an-ı Kerim adına, e, dinimizde nasıl olması, insanoğlunun nasıl olması gerektiğiyle ilgili o kadar güzel örnekler veriyor ki.
Hmm. Evet.
Biz bu taraftan bakıyoruz, başka bir ilahiyat profesörü ve Samsun Üniversitesi rektörü üç yüz yetmiş dokuz bin liralık e, kiralık araca biniyor.
Bir de mesela biz Türkiye'de mesela bu işleri çok seviyoruz galiba. Şatafat, gösteriş, işte.
Yani
Avrupa'da mesela bisikletle işe giden başbakanlar falan görüyoruz. Trene binip normal, e, efendim çoğu başbakan zaten tarifeli uçak seferleriyle yurt dışı seyahatlerini falan filan yapıyor. Çok ilginç. Bize garip geliyor ama aslında normali bu değil mi ya? Yani o makamları kendi ceplerinden para harcayarak yönetmiş olsalardı acaba bu, bu, bu müsrifliği yaparlar mıydı?
sevgili sevgili başkan, bir de şu,
Ayda on bir bin lira kira.
kendi mesela kendi arabası arızalanıp da bu, bu rakamlara acaba kiralık araba tutar mıydı kendi bütçesiyle? Yani bu rakamların çok azına e, paraya kıyamazdı değil mi?
Ya.
Ama devletin parası o kadar tatlı ki nasıl olsa devlet ödüyor diyerek yani
Evet.
Evet.
E, bir de en ucuzunu seçtik demesi var ya, harbiden tüylerimizi diken diken ediyor.
Allah'tan en, en ucuzuymuş ya.
<laughs> Yani Samsun Üniversitesi Rektörü'nün bu yaptığı e, basında da bu hafta çok gündeme geldi değişik e, internet gazetelerinde ve gazetelerde.
Allah'tan. Evet.
Yani hiç yakışık almadı. Gerçekten de bir ilahiyat profesörüne de yakışmadı. Ben tez zamanda e, Mehmet Okuyan'ın bu videosunu alıp izlemesini e, öneriyorum kendi öneriyorum kendisine.
Tavsiye edersin, evet.
Yani olacak iş değil.
Hocadan hocaya ders niteliğinde.